Merhaba arkadaşlar. Ee, keşke yok, erkekler zaten regle oluyorlar da keşke kanasalar yani.
Erkekler de regle olsa. O, o konu. <laughs>
Evet, bugün Mılamaya'yla birlikte Pendik'teyiz.
Ya söyleme şu konumu ya. Her videoda Pendik'teyim ya. Ya Kurfalı ya Pendik ya.
Tamam. Oraya bip at.
Bip, bip atamam da kırparım.
Hayır, her Pendik dediğimde kırsana beni. Bak hala diyorum.
Seninle olan videoyu ben editlemeye çalıştım.
Ben...
Her cümlenin sonuna küfür ettiğin için yapamadım amına koyayım.
<laughs> Video kalmadı.
Video kalmadı.
Buraları böyle kırp, tamam mı?
<laughs> Söyleme söyleme.
<laughs> Sürekli şey. Şey.
Ya.
<laughs> Videoyu izliyorum ben böyleyim. Kırpılmışım ama.
Gözükmeyelim ama, tamam mı?
<laughs> Arkadaşlar bakın şurayı düşürmeyeceğim, dur.
Düşeceksin.
Şunu görüyor musunuz? O değil. Dur, kamerada nerede oluyor? Ha, şu.
<laughs>
Şu benim tsunami yazıyor.
Kuş yine kafası.
Kuş gözüküyor mu? Bir daha yap. Bir daha yap.
<laughs>
Aa!
Ya elimi yaladım. Bugün iki kere helal hele yaptı.
Aa! Aa! Gözüktü mü? Aa!
Aa yine girdi.
Girmedi bak, girecek.
Girdi kanka az önce.
Ama gözükmedi galiba.
O daha girmez o başkasına.
Tam bu kadar da iki dakikalık vlog.
<laughs> Kırpınca zaten otuz saniye kaldı.
<laughs> otuz saniye.
Pendik'i kırpınca.
<laughs> Burayı da kırp ama, tamam mı?
<laughs> Bence otuz saniye kaldı.
Tam bunu da kırp, tamam mı?
Onu da kırpacağım. Ya da kırpmam. Bir bakarsın videoda sadece şey gibi oluyor.
<laughs>
Hızlı söyleyince panik gibi oluyor.
Bak ben kamerayı çevirince yapmıyor.
<laughs> Bu şey gibi, çocuğunun önemli bir anını kaydetmek istersin de söylemez ya.
Yapacak mısın? Bak çekeceğim seni.
Çevir çevir yapacak o.
Aha, aha.
Yok kanka, o kuşun kafamıza sıçacak.
Yanımıza geliyor. <laughs>
<laughs> Bu arada Seda'nın bacağına kuş sıçtı.
Evet.
Umarım
Para getirmiyor muydu lan kuş sıçınca?
Uğur. Uğur da kimse.
Cebimde yüz lira var.
Cebi.
Kimse beğenmiyor. Kaç kişi beğeniyor? Ben, sen, Umut.
Neyi?
Kimler beğeniyor senin videonu? Ben, sen, Umut, Sara.
Dört kişi beğenmişti önce.
Ben beğenmedim ama izledim.
Niye beğenmedin? Her like bir T L.
Bilmem, beğenesim gelmedi.
Vales, Vales öyle diyor. Her like bir T L arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Bir milyon kere Enes Batur değil mi?
Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Enes Batur, Enes Batur, <laughs> Enes Enes Batur.
Mal mısın amına koyayım? Neyse.
Belki abone
Buradan anneme ee, yok.
<laughs> olmadı mı?
Buradan Edeniko'ya selam söylüyorum. Öptüm.
Bir tek Eren izliyor zaten.
<laughs> Tamam hadi arkadaşlar, yazın görüşürüz. üç ayda bir görüşüyoruz biz.
Hayır. Yaz üç ay mı? üç ayda bir mi geliyor yaz?
Evet gerizekalı.
üç ayda bir gelmiyor yaz. on iki ay var.
Mart, Nisan, Mayıs.
dokuz ayda bir geliyor. İstemiyoruz.
Bye.
Ya.